Hanımının koltuğundaki o, o kaç lira o? Helal olsun. Çanta.
Helal olsun ona, helal olsun helal olsun.
Helal olmaz. Kul hakkı. Kul hakkı.
Emine Erdoğan'a helal olsun, helal olsun.
Kul hakkı yemek yok. Ne enflasyon gördüm ne bir şey gördüm.
Abi iki tarafım.
yetmiş beş yaşındayım ya.
Buyurun abicim.
Ben yetmiş beş yaşındayım, böyle bir şey görmedim. Bu bu pahalılık, bu şeyi ben e, Ecevit zamanını da gördüm. Şeyi de o Ecevit'e bir kasa için e, yere attılar ya. Şimdi sesini çıkarmaya çıkarabiliyor musun? Çıkaramazsın. Hemen içeri atıyorlar.
Neden böyle bir pahalı?
Gazetecileri içeri atıyorlar. Şeycileri içeri atıyorlar. Bu, bu ne? Ne? Niye anlatacağım?
Böyle bir pahalılık görmedim dediniz efendim.
Görmedim.
Bu pahalılığın sebebi nedir sizce?
Ben he?
Neden bu kadar arttı? Akaryakıt olsun, temel gıdalarımız olsun, faturalarımız olsun. Özellikle çoğu vatandaşımız faturadan şikayet.
Fatura bu ya. Böyle fatura görmedim ben ya. Ömründe böyle fatura görmedim ben ya. yetmiş beş yaşındayım. Böyle bir fatura görmedim.
Ama biz ucuz kullanıyormuşuz abi.
Ne ucuzu ya.
Hatta dörtte üçünü devlet karşılıyormuş.
Paraya göre. Paraya göre sen aldığın maaşa göre Avrupa'da bir kaç lira asgari ücret?
Bin, ortalamasını bin beş yüz euro diyelim Avrupa'daki.
Bizde kaç lira? Ee, bizde kaç lira?
dört bin iki yüz elli.
Ha. Aç millet ya. Şey, pazara gidiyorsun, pazarda çöplerden şey topluyor ya. Bu görüyoruz, şey yapıyoruz ya.
Abi iki bin birden iyi mi şu anda memleket?
Artık yeter. He?
iki bin birden iyi mi? Yani iki bin birden kötü mü iyi mi? Onu söylesen bana.
Şimdi çok kötü.
iki bin bir yok, iki bin biri söyle bana.
Ben ben emekliyim bakın.
iki bin bir, bir dakika. iki bin bir yılını sen bana söyle.
yirmi sene evvel, Tayyip'ten evvel ben emekli oldum.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. iki bin bir yılında hemen söyleyeyim.
Bir emek.
Şey, abi şikayet ediyor.
Devletimiz memuruna maaş verebilmek için bir milyar dolar.
Dinleyelim abi.
bir milyar dolar için meclisten on sekiz tane madde geçti bir gecede.
He.
Ne bu maddeler? Şu tohumu almayacaksın, bunu üretmeyeceksin. Yani şu anda sen bir milyardan bir milyar doları şu an Tayyip Erdoğan emekliye dağıtıyor ya. Yani memleket atılan bir level var ortada abi ya. Bu gözle görülüyor.
Yahu bak şöyle bir dakika.
Tamam sıkıntı yok demiyor kimse.
Bir dakika
Pahalılık var.
Bu
sözümü
Tabii ki var.
pahalılığın nedeni ne?
kesme. yirmi sene evvel ben
Nedeni ne baba? Ben sana söyleyeyim.
Pardon, tane tane konuşalım mı daha iyi olur.
Tabii.
yirmi sene evvel emekli oldum. Emekli olduğumda bir ev dahi alabiliyordum. yirmi sene evvel yani emekli ikramiyem. Şimdi emekli ikramiye kümes bile alamaz. Kümes bile alamaz.
Neden bu kadar değersizleşti paramız?
Heh, o kadar değersiz. O zamanlar bir emekli ikramiyemle kaç tane altın alıyordum? Kaç tane?
Dayı o zaman o zaman peki İstanbul'da nüfusu kaçtı?
Şimdi bir tane alamazsın, üç tane alamazsın.
Şimdi nüfusu kaç? Bugün ta Beylikdüzü dayı Beylikdüzü Silivri arkadaş demokrasi var herkes.
Nüfusa bakma. Doldurdular Suriyelileri, doldurdular şeyleri. Tabii olacağı bu. Ne? Sebebi kim?
İstanbul'un nüfusuyla ne alaka abi
Sebebi kim?
Dayı nüfus artınca
anlayamadım ben.
Ha.
e, bu inşaatlar azalıyor. Çünkü neden? Ada parçası büyümüyor.
Tayyip ne diyor? Affedersiniz. Tayyip Bey ne diyor? Altınlarınızı çıkarın diyor. İlk önce sen saraydaki altınları çıkarın.
Sarayında altın dolu.
Sarayda altın mı var? Sarayda altın mı var?
Sarayın
Nerede altın? Bir zamanlar laf altın dedi.
Abi şahsının değil o.
elli tane yüz tane uçağı da var, şeyi de var.
Klozet, klozet kapağı altından yapılmıştır.
Nasıl yokmuş?
Gidip kontrol edin.
Elinde kaç liralık şeyi var onu biliyor musun hanımının?
E, Cumhurbaşkanı olacak tabii o kadar.
Olmaz.
Niye olmasın?
Olmaz.
Niye?
Bir geldiğim zaman ne dedi?
Ahmet Necdet Sezer'in yoktu abi.
Bir yüzüğüm var benim. Eğer bir yüzüğüm varsa ben dedim çaldım diyorlar. Hırsızım.
Ya
yüz milyarlık
Kendisi dedi.
boş ver öyle kuruntu lafları ya. Boş verin ya.
Kul hakkı yemek var mı Müslümanlıkta?
Kim kul hakkını
Abi
Kul hakkı var, yemek
yemiş ya?
Ecevit
var mı
Böyle böyle
düzgün adamdı.
ya?
dede yirmi
Dur dur bir
Tamam bir
seneden beri bu millet.
dakika.
buna cevap verirseniz olur.
Ecevit, Ecevit.
Kul hakkı yemek var mı Müslümanlıkta ya?
Kılıçdaroğlu
Camiye gitmekle olmuyor bu iş.
Abicim bak Ecevit düzgün adamdı.
nasıl
Kılıçdaroğlu ne yaptı?
Nasıl
Ne
Ahmet Necdet Sezer.
Tane
yaptı size? Ne
Bak
tane gidelim lütfen.
zararı var?
tamam buyur abi.
Doğruları söylüyor.
Sana da geleceğim, hemen soracağım.
He.
Şefim, bunu gibi adamı diye nankörlük yapıyorlar.
Hala iki buçuk, üç milyon
Niye nankörlük yapsın abi? Adam diyor ki geçinemiyorum.
Nan, nankörlük yapıyor değil.
hala cart cart ötüyorsunuz ya.
Ben bak yıl başında
Ekonomimiz iyi mi abi? Yok, ekonomimiz iyi mi abi ya?
Yeter ya.
Tane tane gidelim.
ekonomi çok güzel değil.
Efendim?
Ben de emekliyim. Ekonomi çok güzel.
Çok mu güzel emeklilik?
Çok güzel.
Nasıl güzel abi? Bu zamlar, pahalılık, hayat
Ben rahat kardeşim
Güzel olan tarafını söyle.
pahalılığı yok mu?
yedim, içtim, bana kar kaldı. Şimdi emekli maaşımla geçiniyorum çok şükür.
Kaç para emekli maaş alıyorsunuz?
Ben üç bin üç yüz lira alıyorum.
dört bin iki yüz elli lira da asgari ücret.
Ekonomiyi
Asgari ücret.
Bu, bu rakamlarla bir aile geçinebilir mi sizce?
güzel gösteriyorsan senin bu kırmızı pembe gözlüğün.
Dayı geçinemez.
Şu andaki durumda.
Geçinemez ama imkanlar el vermiyor.
Geçinebiliyorum diyorsun.
Ben geçiniyorum, benim dairem var. Ben kira ödemiyorum. Emekli maaşımla arkadaşım bin yüz lira doğalgaz parası geldi.
Ama herkes sizinle aynı standartlarda da değil.
Ben de adama dedim ki sen dedim yaz, yazın şort giyiyorsun sıcaktan. Kışın da şort giyersen doğalgazı sonuna kadar açarsan bedelini de ödeyeceksin.
Ha öyle diyor zaten A K P'liler.
Ben iki yüz seksen lira üç yüz lira ödüyorum doğalgaz.
Heh.
O niye bin iki yüz lira ödüyor?
Sen abi üstüne kat kat giyiniyorsundur. O yüzden üç yüz lira ödüyorsun.
Kalk arkadaşım kışı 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 gibi yaşayacaksın, yazı yazı gibi yaşayacaksın.
Ben battaniyeyle oturuyorum evde. Daha doğalgazı yakamadım.
Kışı nasıl kış gibi yaşamamız lazım? Yani ha dışarıda otur, montla mı oturalım evde?
Dayı kış gibi evine girdiğin zaman kazağını giyeceksin, terliğini giyeceksin, oturup televizyonu seyredeceksin.
Heh. Hiç de, biraderim sen hiç de
Ama sen şortla dolaşırsan,
Gençlerle konuş, yaşlıları boş ver abi ya.
öyle değil. Ben daha yakamadım bile.
Abi onlara da soruyorum.
he, yakma de yakma
Doğalgazımı yakamadım ya.
Herkes konuşsun.
ya.
Gel abi seninle de
Senin faturan
Yakma.
konuşalım.
kaç lira geliyor?
He?
Kaç lira?
Bana iki yüz doksan lira geliyor fatura.
Ya az mı?
Buyur.
Aldığın maaşa göre yine iki yüz doksan diyorsun sen.
Doğal. Kardeşim eskiden sen üç ton kömür aldın zaman sen sen eskiden kömür kömür yakıyordun.
iki milyon, üç milyon esnaflar kapatıyor, dükkanları kapatıyor.
üç ton kömür alsan kaç para?
Elektrikten. Hala uyuyorsunuz be.
Şu anda Cumhurbaşkanlığı'nın açıklamış olduğu
üç ton kömür.
Esnafların çoğu kapatıyor.
rakama göre dört milyon kişiye yardım yapılacak.
Kömür. Ha.
Elektrik ve doğalgaz.
Tamam.
Şimdi bu yardımın anlamı ne oluyor?
Kime yardım yapılacak?
Müracaat et, sana da verir.
Par ya ya partisi olana deme.
Hayır, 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 hayır.
Ödeyemiyorum diyor.
Nasıl tespit edeceksin?
Ödeyemeyenlere.
Bu C H P değildir arkadaşım.
Ya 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 C H P'de ya olmaz öyle şey.
Bu İYİ Parti değildir. Bu AK Parti. Herkese verir.
Ya ya hep görüyoruz, görüyoruz.
Müracaat et, al. Müracaat et, almaz.
Beş maaş işkra, beş maaş alıyorlar be.
Eğer senin, eğer senin, eğer senin ihtiyaç, eğer Sarayda yaşayacak.
Utanmadan. Sarayda yaşıyor. Sen hala sürünüyorsun be.
Cumhurbaşkanı tabii yaşayacak tabii. Senin bekleyecek.
Ya ya yaşayacak.
Senin gibi gel, gel kafeste mi yaşayacak?
Ben seçtim onu.
He? Sen seçme. Sen oy vermedin.
Seçenler seçti.
Yalan söyleme.
Ben ver, versem de vermese de haram olur.
Vermedin. O zaman konuşma hakkın da yok senin. Sen oy vermedin,
Kul
Niye abi?
konuşma hakkın da yok.
hakkı yemek var mı?
Niye?
Seçmemiş.
E seçmemiş diye konuşamaz mı?
Konuşamaz.
Niye?
Seçtiği zaman gidip hakkını arayacak Erdoğan'da.
Nasıl olacak abi?
Gidip diyecek ben sana oy verdim. Benim işlerimi hallet.
Sen verdin değil mi?
Ben verdim.
Sen gittin mi?
Gitmedim çünkü ihtiyaç duymadım.
Ha, yani şöyle mi? Oy veren gidip bir e, parti lideri veya başka bir yerinden benim işlerimi hallet demesi doğru bir şey mi?
Şimdi dayı, dayı bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya öyle dedin ya, o, o yüzden soruyorum.
E, tamam doğrudur.
Doğru.
Ben oy verdim.
Doğru, doğruysa ne?
Oy vermeyen gittiği zaman ne olur?
E, bir şey olmaz yine derdini dinler adam.
Dinler, yapar mı?
Yapar.
Ha.
Yaparsa bu, bu adam yapar. Yapmasa hiç kimse yapamaz.
Yaptı mı? Neyi yaptı şimdiye kadar?
Her şey yaptı.
Ha, geçtiğimiz köprülere bile para veriyoruz be.
Sen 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 Kıbrıs Barış Harekatı'nı atacak.
Bedava ne veriyorsun?
Sen Kıbrıs Barış Harekatı.
Tane tane sakince.
Sarayda yaşıyorlar, sarayda.
Dur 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 dur. Sen Kıbrıs Barış Harekatı'na atacak bir mermin yoktu.
Uyumayın. Neyi?
Kıbrıs Barış Harekatı'nda.
Ben şimdiye kadar
Nasıl yoktu abi?
Bugün uçağı yoktu tabii.
savaşta bile şeyde bile böyle, böyle yokluk olmadı.
Yav, Yavuz gemisini kim batırdı?
İşine geldi mi İban yazın, İban. Ulan milletin altınını ver, verecek hali mi kaldı ya? Bunların neyi doğru? Bir fabrika yaptılar mı memlekete? Geldiler bilmem ne parkı yaptılar, bilmem ne parkı yaptılar.
Devlet fabrika yapar mı ya?
Nasıl yani?
Lan nasıl fabrika?
Devlet yapamaz fabrika. Çünkü ya, olan, olan fabrikalar hepsi battı, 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 hepsi battı.
Yapar tabii. Yapan fabrikaları sattınız be. Kumaş fabrikalarını
Abi devlet fabrika yapmaz olur mu? Yapma
Ham hayat
her
gözünü
Yapar da
şeyi
seveyim.
yap,
sattınız.
millet yap, millet yapar.
yaptığı yoldan geçiyor, hastanelere gidiyorsun, her
E olanlar ne oldu abi?
He, olanlar
şeye gidiyorsun,
E, önceki
yoktu.
yalan
Sat,
devlet devlet
O yolları
dayı fabrika mı vardı Allah'ın
fabrikaları vardı.
Ne senin?
seversen?
Vardı.
Ya ya ya.
Yoktu dayı fabrika
C H P,
Nasıl yoktu abi?
yok.
C H P niye
İşte böyle kafa, böyle be,
Bir
yapmadı?
beyin bir.
C H P niye yapmadı?
Sizde beyin her şeyi yaptı.
Sende beyin yok, sende beyin yok.
Beyin, C H P'nin yaptığını C H P'nin yaptığını yediniz be.
Allah'a şükür AK Partilerde beyin çok çok. Helal olsun AK Parti'ye.
ha
Fabrikaları kapattınız be.
Bak ben, ben
onun için mi?
İlaç fabrikasını
emekli
Tane tane lütfen, özür dilerim, tane
kapattınız.
Yavrum bakar mısın,
tane.
Onun için
bakar mısın?
Tane tane abi. Tane tane.
bak şey
Oğlum bakar mısın beni?
Tane tane. Tane tane.
Beni dinler misin?
Buyurun.
Eşim emekli. Ben kanser hastasıyım.
Heh, çok güzel geçiniyorsunuz değil mi?
yetmiş bin lira verdim, yemek yedim, geldim. C H P zamanında biz bir yere çıkamıyorduk.
Vallahi hiç yalan
Ne
Acımızdan ölüyorduk.
değil.
alaka?
Şimdi ben sana, ben şu an bir şey, dinle beni.
Ben yetmiş beş yaşındayım. Gayet güzel. Her yere gidiyordum.
Beni dinler misin?
Her yere gidiyordum.
Şu, şu pandemi, kardeşim şu pandemide var ya, C H P'nin elinde olsaydı hepimiz ölürdük.
Her yere gidiyordum. Ya hala siz bu kafayla giderseniz
Sen bu kafayla gidersen sen mezar çok iyi Allah'a şükür.
Ablacığım ekonomimiz iyi mi sizce?
ya
İyi olan şeyleri söyleyebilir misin?
Her şey iyi.
sarayda güzel yiyorlar.
Amca ne, ne vurar? Paraya mı vuracaksın? Ne yani?
Ama
Her şey ne olacak?
Ne?
sarayda güzel yiyorlar.
Yerden vuracak. Hep tamam.
Ne sana ne?
Bakın abi bir dakika sakin.
Yiyorlar saraya.
He, acıktan gebereceğim ki pandemi
Ekonomimiz,
Koltuğundaki hanımının koltuğundaki o, o kaç lira o?
zamanında.
Helal olsun ona.
Çanta.
Helal olsun ona, helal olsun AK Parti'ye, helal olsun.
Helal olmaz. Kul hakkı. Kul hakkı.
Emine Erdoğan'a helal olsun, helal olsun hadi.
Kul hakkı yemek yok.
siz ekonomi iyi dediniz.
Tabii iyi.
İyi gördüğünüz şeyleri söyleyebilir misiniz?
Sen C H P olsaydın maaşını
Hepsi iyi.
He?
alabilecek miydin bakayım be?
Hiç bir defa ağlamam
Yavrum eskiden gidiyorduk.
Pardon, pardon,
sekine.
Ya şu C H P'lileri şuradan çıkardın ya.
Maaşını alabilecek miydin sen?
aramızda
Çıkardın.
Ha?
konuşmayalım lütfen.
Boşuna konuşma be.
Yani ne yaptı yavrum bak.
Maaşını
Az
Ablacığım faturalardan memnun musunuz?
alabilecek misin acaba?
Milyon lira fatura
tabii memnunum, ondan da memnunum.
Zamlardan.
Altı kişi memleketi
Ay, ay memnun olmayana ediyor.
Peki temel gıdadaki bu artışlardan memnun musunuz?
He?
Sen ödedin değil mi?
Temel gıdadaki bu fiyatların artışından memnun musunuz?
Ya memnun değiliz ama Başbakan, Cumhurbaşkanı
otuz sene şey yaptım da
Hadi
Ona da çalışıyor. Ona da çalışıyor. İndirim yapmıyor. Ne yapsın yavrum? Hepsinin başına bir polis mi diksin?
Ne alaka abla?
E tabii yani her marketin başına polis mi diksin?
E, elektrik, su, doğalgaz ne olacak?
Elektrik, su da ne yapsın? O da gelecek, gelecek, indirim gelecek. Hepsi olacak. Hepsi.
Nasıl gelecek abla?
Hiç e?
Dün kabine toplantısı vardı, bir indirim söz konusu değildi. Hiç söylenmedi de.
Söylenir, söylenir. Onu he, AK, AK Parti her şeyi yapar, her şeyi.
Ne söylendi abla? Ne söylendi abla?
Olsun, edecek elbet. Ama kardeşim ne olsun, elektrik parası, su parası da yapınca.
Ben size bir şey